Tüm zamanların en yüksek puanlı onası. IMDb'de bütün bölümleri 9 puanın üzerinde. MyAnimeList'te en düşük puanlı bölümü 4.5 ve toplam 8.94 puan. Anilist'te ortalaması %88. Bunların hepsini sevimli, pembe, uzaylı bir ahtapot başardı. Herkese merhabalar, Ozi Anime'ye hoş geldiniz. Ben Ozi. Evet, bugün sizlerle Takopi's Original Sin konuşuyoruz. Aslında bu videoda bir animeden daha fazlasını konuşacağız. Küçük bir stüdyonun nasıl yılın animelerinden birini yaptığını, seslendirmenin animedeki önemini ve aslında masumiyetin çarpıcılığının insan üzerindeki etkisinin nedenli olabileceğini konuşacağız. Hazırsanız videoya başlayalım. Her zaman yaptığım gibi stüdyo ile başlamak istiyorum. Stüdyo Enitia. 2018 yılında kurulmuş ve cidden küçük denilebilecek bir stüdyo. Aslında biz bu stüdyonun animelerine bakınca gözümüze Spice and Wolf çarpıyor. Fakat kendileri bu animenin yapan stüdyo değiller. Kendilerinin stüdyo olarak yer aldıkları iyi denebilecek puanlı bir animeleri pek yok. Ta ki bu sezonki Takopi'yi yapana kadar. Ki bu işe de çok iyi bir çıkış yaptılar. Peki neydi bu Takopi'yi bu kadar iyi kılan? Takopi halihazırda bilinen bir mangaydı. Hatta Türkçe'ye de gerekli şeyler tarafından basılmıştı. Fakat Takopi bilindik bir manga olsa da öyle en iyi, en favori denilebilecek bir manga değildi. Evet, güzel bir hikayesi vardı, farklı bir hikayesi vardı, dram içeriyordu ama hiçbir zaman öyle en tepeye oynayan bir manga olmamıştı. Buna rağmen hikaye ilgi çekici, çarpıcı ve dram doluydu. Özellikle küçük çocuklar üzerinden toplumsal sıkıntıları çok iyi vurguluyordu. Akran zorbalığı, aile içi şiddet, bunalım, yalnızlık ve aslında bu animeyi en çarpıcı kılan masumiyetin çarpıcılığı ve aslında masumiyetin nasıl çarpıtılabileceği. Anime daha ilk bölümden bizlere bunları gösteriyordu ve aslında bütün olaylar o malum olay sonrası başlıyordu. Şimdi animeye doğru geçmişken biraz da hikayesine değinmek istiyorum. Takopi mutlu gezegenden gelen bir mutluluğu ve amacı insanları mutlu etmek. Dış görünüş olarak çok sevimli duran küçük pembe bir ahtapot kendisi. Kendisi ana karakter olarak düşünebiliriz. Tabi Takopi'nin mutlu etmek istediği bir de çocuk var, Shizuka-chan. Ve bu ikilinin yanına Marina ve Azuma'yı da ekleyince animenin ana üçlüsü oluşuyor. Aslında Takopi burada Shizuka-chan'ı mutlu etmeye çalışıyorken yaşanan olaylar sonucu Marina'nın ve Azuma'nın da olaya dahil olmasıyla çok farklı bir yere gidiyor hikaye. Ama özellikle Takopi ve Shizuka arasındaki dinamikler bu animeyi iyi yapan şeylerden biri ki Shizuka da karakter olarak animeye çok iyi oturuyor ve çok iyi bir şekilde işlenmiş animede. Bu videoda spoiler vermek istemediğim için hikayenin detaylarına çok fazla değinmeyeceğim. Fakat bazı malum olaylar var. Animeyi izleyenler hangi olaydan bahsettiğimi çok iyi anlayacaktır. Sonuç olarak Takopi Shizuka'yı mutlu etmek isterken yaşanan olaylar sonucu anime çok farklı bir yere varıyor. Ve şunu söylemem gerekiyor ki bu olayların yaşandığı ilk 3-4 bölüm gerçekten çok iyiydi. Yani Olaylar yaşanıyor, şaşırıyorsunuz, şok oluyorsunuz, inanılmaz bir dram var, inanılmaz olaylar yaşanıyor zaten ve anime çok farklı bir şekilde başlıyor. Aslında hiç beklemediğiniz bir yöne evriliyor anime. Öncelikle animenin animasyon tarzıyla başlamak istiyorum. Bu konuda şunu söylemeliyim ki animasyon stüdyosu çok iyi bir iş çıkartıyor ki kendilerinden beklenmeyecek seviyede iyi bir iş çıkartmışlar. Her şey çok kasvetli, ortamlar çok kasvetli, animenin hikayesi çok kasvetli ama aynı zamanda çizimler ve Takopi çok sevimli. İki tane çok zıt şey animeye çok güzel uymuş ve gerçekten çok güzel birbirlerini tamamlıyorlar. Zaten animenin iyi yaptığı şeylerden bir tanesi de bu sevimli kavramın altında yatan olaylar, oluşan olaylar ve bunun sonucunda sizleri şok etmesi. Bu konuda stüdyo dediğim gibi çok iyi bir iş başarıyor. Gerçekten kendilerini tebrik etmek lazım. Animasyon olarak ve animenin, daha doğrusu manganın sunumu olarak gerçekten animede çok iyi iş çıkartıyorlar. Ben bu konuda çok beğendim animeyi. Bunun dışında ben stüdyonun verdiği bir kararı da çok beğendim. O da seslendirmenler. Gerçekten inanılmaz seslendirmenler var bu anime. Takopi'ninki ayrı, Shizuka'nınki özellikle ayrı, Azuma'nınki ayrı, Marina'nınki ayrı. İnanılmaz iyi seslendirmenleri olduğunu düşünüyorum. Galiba ilk defa bir videomda bunu söylüyorum. Gördüğüm en güzel iyi seslendirmelerden biriydi Takopi Original Sin'deki seslendirmenler. Ki Shizuka'nın son bölümlerde bir sahnesi var. İnanılmaz başarılı. Yani bir seslendirme ekibi bir animenin ortamını ve havasını çok farklı bir yere getirebiliyor. Ve Takopi bunlardan biri ve çok da güzel bir örnek olmuş aslında seslendirmenin bir animenin üzerindeki etkisini görmemiz için. Dediğim gibi animedeki karakterlerimiz çocuksu karakterler ve çocuk karakterler. Takopi için çocuksu diyorum. Ve bunların seslendirmenli, o korku dolu anlarını seslendirmeleri, dehşet verici anların seslendirmeleri filan gerçekten çok başarılı. Ben bu konuda animeyi tebrik etmek istiyorum. Stüdyo gerçekten bu konuda başarılı bir iş yapıyor. Onun dışında dediğim gibi anime genel anlamda baktığımızda yapı olarak çok başarılı bir anime. Ki dediğim gibi bu sevimli şeylerin altından dehşet verici şeyler çıkması olayında ben Madoka Magica'ya çok benzettim. Madoka Magica izleyenler ne demeye çalıştığımı çok iyi anlayacaklardır. Çok sevimli ama aynı zamanda dehşet verici. Anime çok güzel. Birçok şeyini çok beğendim. Fakat beğenmediğim bir şey var mı diye sorarsanız elbette var. Fakat bu anime ile alakalı değil. Bu manga ile alakalı. Şimdi biraz da oraya geçelim. Açıkça hikayenin sonu ve son 2-3 bölümünde yaşanan olaylar benim içime sinmedi. Evet, bu animeden kaynaklı bir durum değil, mangadan kaynaklı bir durum. Fakat bu da animenin biraz böyle puanın düşmesini etki etmiş. Özellikle son birkaç bölüm. Evet, farklı bir kafaya girmeye çalışıyor ve değişik olsun diye uğraşılmış. Kesinlikle kötü bir son olduğunu düşünmüyorum. Fakat gerçekleşen olaylar gerçekten işime sinmedi. Hatta İlk 2-3 bölümde yaşanan olayların devamı şeklinde ilerleseydi ve sonradan yaşanan olaylar olmasaydı ve o şekilde ilerleyip bir sona varsaydı, daha böyle dramlı, daha böyle kasvetli bir son olsaydı belki bu anime daha çok uyabilirdi. Kötü bir son değil. Hatta sonda gülümsetti beni. Gerçekten böyle bir yüzüm güldü. Fakat şunu da söyledim. Ya bu animeye bu son sanki yakışmamış. Yani kötü değil ama ben yakıştıramadım. En azından kendi nezdimde öyle düşünüyorum. Dediğim gibi bu anime ile alakalı bir sıkıntı değil. Bence anime sonuna kadar çok güzel bir iş yapıyor. Ben animeyi gerçekten çok beğendim. Neyse, daha fazla uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi Takopi's Original Sin gerçekten çok başarılı bir anime ve yılın en iyi animelerinden bir tanesi kendisi. Tabi bu anime için girişte tüm zamanların en yüksek puanlı onası dedim. Niye böyle bir şey söyledim onu da bir açıklayayım. Ona dediğimiz şey Original Net Animation. Yani doğrudan internet üzerinden yayınlanan animeler. Bunlar TV animelerinden farklı olarak internet üzerinden yayınlanıyorlar. Ondan dolayı aslında TV anime ve ONA diye ayırabiliyoruz. Tabii ki de bu da normal bir anime, yani bir farklılığı yok fakat sadece böyle bir isim adlandırılıyor. Bunu bazı animelerde ve işte farklı olarak görürsünüz. Yani birinde anime olarak gösterir, birinde ONA olarak gösterir. Bunu görürsünüz. Yani onun için böyle bir şey söyledim. Burada da bir akıl karışıklığı yaratmayalım. Onun dışında dediğim gibi Takopi gerçekten benim çok beğendiğim animelerden bir tanesi oldu. Gerçekten izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Normalde ben bu tarz içerikleri çok sevmesem de beni çok fena vurdu, çok fena etkiledi. Kesinlikle sezonun ve yılın en iyi işlerinden biri. Buraya kadar dinlediyseniz sizlere teşekkür etmek istiyorum. Daha fazla anime manga içeriği için kanalıma göz atabilirsiniz. Beğenmeyi de abone olmayı da unutmayın. Daha sonra görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.